Adamlardan yeni haber var mı?
Mesajımız var.
Neden Kemal denen herifi takip ettiriyor da karşısına dikilmiyor diye merak etmiyor musun?
Sizi sorgulamak haddime mi efendim?
Bana ait olana el uzatmanın bedelini bütün ailesine ödeteceğim. Soydere soyadlı herkesi tek tek avlayacağım. Emir Kozcuoğlu'nun oyun oynadığı güne lanet edecek.
Emir Bey, artık benimle uğraşmak yerine işinize baksanız diyorum. Sorumluluklarınızı yerine getirseniz. Danışmanlık şirketinden hala rapor alamadığımız için projemiz ilerleyemiyor. Mesela öncelikle bu işten başlayabilirsiniz.
Kemal Efendi'nin salvolarını karşılıksız bırakmayalım. Canını en çok nasıl yakabiliriz bana onu söyle.
Sen artık bizim seni çağırmamızı bekleme Tarık. Öyle gün aşırı gelebilirsin.
Siz isteyin, yedi yirmi dört açığım ben.
Gel. Gel Tarık, nasılsın?
İyilik güzellik Emir Bey. Siz nasılsınız?
İyi olacağım.
Hadi bakalım.
Bu Emir'in odasındaki kim?
Ee, Emir Bey'in berberi efendim. Kemal Soydere'nin de abisiymiş.
Bundan sonra Emir'in günlük programını, bütün takvimini bana da bildireceksin.
Ama... Peki efendim.
Sahi ne zamandır yapıyorsun bu işi?
Vallahi Emir Bey, kendimi bildim bileli diyelim. E işte babam küçükken kolumdan tutup götürürdü. Hiçbir şey yapmasam dükkanı suluyordu.
Ee,
E'si işte liseyi bitirince dükkanın yolunu tuttum artık.
bir an önce para kazanmak için ha?
Tam öyle değil aslında. Başka seçenek olmadı diyelim.
Babamızın gözüne girmek de var.
Hayırlı evlat.
Evdeki hesap tutmadı ama. Okuyanı daha kıymetli oluyormuş. Saatler olsun.
Sağ ol. Ha bu arada şunu vereyim unutmadan. Kız kardeşinin değil mi?
Sizde ne iş var?
Dün karakolda unutmuş. Gerçi şarjı bitti ama. Senin haberin yok muydu? Ben Kemal söylemiştir diye.
Neyi?
Kardeşim benim kayınbiraderle karakola düşmüştü. Bahçedeyim, Nihan Hanım gelince haberim olsun.
Nihan Hanım odasında efendim.
Soruyor musun bunu? Cidden.
Gel.
Ne haber şampiyon?
Sen de aynı notu atacaksan başlama bile derim.
Bu kız sana göre değil gibi mi?
Unut o kızı gibi daha çok.
Melodram lafları bunlar. Niyeymiş? Niye unutacakmışsın? Sebep neymiş? Kemal denen mühendisin kardeşi diye mi? Daha iyi bence. Aile şirketi büyüyor, ben öyle bakıyorum.
Boş versene, unutmasam ne olacak ki? Kıza yazıyorum, cevap bile verdiği yok.
Kampa yollamışlardı bizi bir yaz, hatırlıyor musun? Nihan yine konuşmuyor benimle. Ama her gün deniyordum. Yemeklerde yanına oturuyorum. Oyunlarda takımına giriyorum. Nereye adım atsa dibindeyim. Ne zaman kafasını çevirse oradayım. Yine tek laf etmedi bana. Hatırladın mı?
Peşinde gezme boşuna, yüzüne bile bakmaz diyorsun yani.
Yüzüne bile bakmasa peşini bırakma diyorum.
Yani iyice madara ol.
Yazın sonunda ne oldu Ozan? Nihan yüzüme bakmadı ama bütün yazı Nihan'la geçirdim. Boş versem ne olacaktı?
Ne olacaktı boş versem ne olacaktı? Hiç. Bomboş koca bir yaz. Bırakma kızı. Yazmıyorsa ara, açmıyorsa kapısına git ama bırakma. Yoksa elinde sadece sıkıcı bir yaz tatili kalır.